Evet, Sayın Yönetmenimden aslında hemen haber geldi ve Sayın Şişman bizim yayınımıza katılmışlar. Bir merhaba diyelim. Sayın Şişman merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz hocam. Katıldığınız için teşekkür ederiz yayınımıza. Ee, ancak dram yaşanan bir süreçteyiz maalesef. Ama sizin bu konuya dair oldukça yüksek uzmanlığınız vardır. Zira ekonomi biliminde çok fazla çevresel ekonomi konusu artık konuşuluyor. Ben biraz önce Sayın Özcan'la konuşurken de belirttim. İklim krizi ve çevresel ekonomi zaten iki bin beş yılından beri dünya ekonomisinin gündeminde olan bir konuydu. Ve hemen hemen herkes bu konuda uzmanlaşmaya çalışıyordu ki çevresel ekonomi çok az üstüne durulan bir konuydu. E, çoğu insan orada doktora yapmaya başladı. Çoğu insan orada profesörlüğünü almaya başladı. Önümüzdeki belki on yıl, yirmi yıl boyunca iki bin yirmi yılına kadar, iki bin otuz yılına kadar biliyorsunuz çevresel ekonomi konuşulacak. Tam da bu konuşulurken, gündemdeyken Türkiye orman yangınlarıyla aslında karşılaşmak zorunda kaldı maalesef. Şimdi iklim krizini konuşmak istiyorum öncelikle sizinle. Türkiye bu orman yangınlarını siz nasıl değerlendirdiniz acaba? Bir iklim kriziyle karşı karşıya mı?
Bu e, uzun süredir böyle. Merhabalar önce. İyi yayınlar diliyorum. Yeni kanal hayırlı olsun. E, Paris İklim Anlaşması'na imza atmayan e, iki ülke vardı. Çin ve Türkiye. Türkiye'nin e, meclisten geçmesi gerekiyor bildiğim kadarıyla. Henüz gerçekleşmedi. Bu çok ciddi bir konu. Yani insanların en büyük sorunu şu anda. E, neden? E, çünkü görüyoruz e, seller, yangınlar ve ortalama sıcaklıklar. Şöyle söyleyeyim, Türkiye için bir örnek vereyim mesela. Türkiye'de yangınlar olur. Senede sekiz bin hektar e, yangın olur. Ortalama olarak söylüyorum. E, bunu Orman e, Fakültesi'nde arkadaşlarımız var, söylüyorlar. E, bu sene elli bin hektar bekleniyor. Yani yirmi milyon hektarlık bir orman varlığımız var. Orman zengini bir ülkeyiz, servetimiz yüksek konuda ama e, bu böyle giderse biz de buradan eksiltmeye başlıyoruz. Bu çok ortalamanın çok üstünde. Yaklaşık altı yedi kat fazla bir yangınla karşı karşıyayız ve hala durdurulamadı. E, sanıyorum yedi yerde devam ediyor. E, yüz küsur yerde durduruldu. E, fakat bu e, aslında nedeni e, artan ortalama sıcaklıklar. kırk derecenin üstüne geçince sıcaklık ve nem de yüzde yirminin altına düşünce burada tabii ki uygun ortam yaratılmış oluyor. E, orman yangınları da tabii ki hem ekonomiye hem de e, doğal güzelliklere çok büyük e, sekte vuruyor ve bizi de sarstı tabii. Yani burada tabii koordinasyonsuzluk dikkat çekti. E, bu, bunu çözmemiz gerekiyor. Yani orman yangını aslında küresel iklim krizinin bir yansıması. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Evet, peki önümüzdeki diğer iklim krizi riskleri neler ve hükümet bu riskler için ne yapmalı sizce?
E, tabii yansımaları var. Bu seller de çok etkili. E, ayrıca tabii ki tarım burada çok etkileniyor. Neden? Kuraklık. Aslında en büyük sorun kuraklık e, burada. Yani yangınlar da e, bunun bir e, yan yansıması. E, kuraklığı e, çok ciddiye almalıyız. E, geliyor, geldi Türkiye'de de mesela bu sene e, yaklaşık hasatta e, yarıya yakın düşüşler bekleniyor. Yani e, abartmıyorum bazı ürünlerde. E, buğday ithal edeceğiz gene. Ve bu da tabii ki ne olur? Fiyatları, gıda fiyatlarını e, yerinde tutmaz. O açıdan biz her açıdan buna hazır olmalıyız. Yani en büyük sorun burada e, kuraklık olarak kendisini gösteriyor. Tabii dengesiz e, iklim koşulları e, birçok afete de davetiye çıkarıyor. O açıdan e, üretimi etkileyen bir konu bu. Şu anda zaten yapılan anketlerde e, bu iş aleminde ben de izliyorum. En büyük sorun bu e, küresel de, e, ısınma olarak görülüyor. Yani küresel iklim dengesizliği en büyük sorun olarak görülüyor. Ondan sonra bu kredi sorunları falan geliyor. Türkiye için de bu geçerli.
Peki Sayın Şişman, tüm dünyada, tüm dünyada iklim krizi üzerine sempozyumlar düzenlenirken Türkiye sizce bu konuyu çok mu hafife aldı?
Hafife aldı demeyelim. Bu konuda çalışan insanlar var. Fakat e, bu konu nedense biraz bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde uyut, uyuyor. Yani o kadar da dediğiniz gibi e, üstüne gidilmiyor. E, burada hükümetlere e, uyarılar yapılması lazım. E, ve e, bu özellikle e, bu yapılaşmada e, ve rant kollamada bu konunun bir numaralı sorun olarak gündeme getirilmesi gerekiyor. Burada biz bilimcilere de büyük iş düşüyor. E, sempozyumların artırılması lazım. Daha çok tartışmamız lazım. Daha çok makale yazmamız lazım. Bir üstümüze düşeni yapmalıyız. E, burada gelişmiş ülkelerdeki e, e, ekonomik ve bilimsel ortam bu konuda daha duyarlı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Biden bunu e, başkan olduktan sonra Paris İklim Anlaşması'nı imzalayarak tekrar gündeme getirdi. Avrupa Birliği bu konuda çok duyarlı.
Evet.
Avrupa Birliği mesela ne yaptı? En son e, biz dedi iki bin otuz beş yılında e, benzinli ve doğalgazla çalışan, ya aslında fosil yakıtla çalışan araçları kaldırıyoruz dediler. Yani bu bence büyük büyük bir gelişme.
Evet.
iki bin otuz beş yılında bir e, şey aldılar, e, hedef gösterdiler ve zaten yarı yarıya şey e, onlar da fosil yakıtla çalışmayan, elektrikli çalışan araçlar e, dolaşımda. Dolayısıyla bunu tamamına çekecekler. Bence bu çok büyük bir gelişme. Çünkü küresel ısınmanın en büyük nedenlerinden birisi bu yakıt, fosil yakıtlar. Fosil yakıtları azalmaya dönük bir eğilim görüyoruz. Biz de buna geçmeliyiz. Çünkü fosil yakıtlardan hem fiyatlar olarak biz muzdaribiz, enerji girdimiz yüksek.
Hem de elektrik üretimimiz bu ara biraz fazla veriyor. Ben öyle görüyorum yani elektrik kesintilerine rağmen. Elektrik e, üretimini bu konuda tekrar gözden geçirmeliyiz ve fosil yakıtlardan kurtarmaya çalışmalıyız. Burada tabii doğalgaza bağlı bir elektrik yapımız var. Bunu hızla gözden geçirip yenilenebilir enerjiye doğru aktarmamız lazım. Güneş enerjisi de burada çok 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 önemli. Hiçbir şey yapılmıyor demiyorum ama daha yapılacak çok şey var.
Çok şey var gerçekten. Belki de bunun için bir kurul oluşturulmalı.
Evet.
Çünkü güncel bir konu. Aynı zamanda sürekli bilgi güncellemesi de gerekiyor. Ciddi uzmanların çalışması gerekiyor. Eski bilgilerle yürüyecek bir durum da yok. Tabii bu araç kullanımı da artık fuel oil ile veya benzinle değil de bir miktar elektrikli araça doğru gidişat var değil mi dünyada?
Tabii dünyada o, Avrupa Birliği iki bin otuz beşte tamamen geçiyor.
Karbon emisyonu.
Bizde mesela bu elektrikli araçlar henüz tam oturmamış yani. O, üretimi bile çok zayıf. E, dolaşımdaki araçların yüzde onu bile değil yani elektrikli araç.
Evet.
Hibritle geliyor zaten bunlar. Ve bunları bir hızla üretmeliyiz ve e, biz de Avrupa Birliği'nin girdiği yola doğru girmeliyiz.
Hı hı.
Başka türlü bu karbon salınımı azaltılamaz.
Evet.
Mümkün değil yani.
Gerçekten aşırı sıcaklar var. Bu, bu sıcakları da önleyecek faktörlerden bir tanesi bu. Muhakkak bilim insanları daha çok şey biliyordur bu konuyla ilgili.
Evet.
Türkiye'de buna, buna dair belki bir bilim kurulu oluşturmalı. Bu araştırmalı. Hükümetin içerisinde de belki yer almalı bu.
Doğru söylüyorsunuz. Bilim ve teknoloji tek çıkış yolu burada. Yani başka hiçbir politika bunun yerine geçemez. Bilim ve teknoloji politikalarınızı geliştirdiğiniz zaman küresel ısınmayı birazcık e, aşağı doğru itme yönünde eğilimler kazanıyorsunuz. Burada dünyada da karamsarlık var. E, bu iki dereceyi geçti bin sekiz yüzlerden bu yana. bin dokuz yüz ellilerden bu yana bir dereceye yakın katkı var küresel ısınmaya. Bakın bunun dört derece olması da dünya kavruluyor. Yani burada aslında vakit de yok fazla e, ve e, bu üretimin tabii büzüşüp tekrardan bu petrole bağlı ya da fosil yakıta bağlı üretimin tekrardan e, e, doğal e, dengesine, yani yenilenebilir enerjiye doğru e, geçmesi gerekiyor. Bu çok çok önemli bir konu. Yani her şeyin ötesinde bir konu. Ekonominin birinci sorunu bu aslında.
Tabii, evet, evet.
Dünyada. Dünyada.
Dünyada da öyle. Artık Türkiye'de de o hale geldi.
Türkiye'de geliyor. Bu orman yangınları bunu hatırlattı.
Kim bilir ma- evet. Kim bilir maliyeti ne kadar şu anda? Ne kadardır acaba?
E tabii şimdi doğru söylüyorsunuz. Bu şeyde e, Avrupa Birliği'nin e, geçiş planında e, e, hala hazırda e, elektrikli araçlara geçiş dünya üretimini aşağı çekiyor. Yani çünkü niye? Her şey petrole doğru e, yönelmiş. Petrol tüketmeye doğru e, şey. Petrol de tabii ki pahalı bir şey. E, öteki doğadan geliyor. Güneş, rüzgar, özellikle güneş. E, o zaman dünya biraz yavaşlayacak. Yani büyüme yavaşlayınca burada tabii ki ister istemez biz tekrar dengeleri bulmaya çalışacağız.
E, bu yavaşlamaya hazır olmamız lazım. Zaten Türkiye'de bu gündeme geldi. geldi. Özellikle Boğaziçi Üniversitesi'nde bazı hocalarımız degrowth'u, yani tersine büyümeyi gündeme getirdiler. Bunu tekrar devreye sokmak zorundayız. Bu tür bir büyüme bize çözüm olmuyor. Yani bu tür bir büyüme, e, rant kollayıcı e, ya da işte fosil yakıtlara dayalı bir büyüme e, bizim sorunumuzu çözmüyor, sorunlarımızı derinleştiriyor. Büyüme biçimimizi, büyümeye bakışımızı değiştirmemiz gerekiyor aslında.
Evet, Türkiye'nin büyüme modelinde bir sorun olduğunu zaten sürekli dile getiriyorduk. Tam da aslında daha da kötüleştirdi, kötüleştirdi, kötüleştirecek bir durumla karşı karşıya kaldık. Kim bilir maliyeti, yani orman yangınlarının maliyeti ne kadar olacak? Hangi sektörlere çok fazla zarar vermiş olabilir?
Şimdi burada şöyle bir şey var. Daha henüz biz orman şu anda bugünkü bugün, bugünlerde gerçekleşen orman yangınlarının maliyetini tam olarak hesaplayamıyoruz. Ama elli bin hektara yakın bir alan, özellikle Muğla gibi, Antalya gibi yüksek derecede ormana sahip illerimizin, burada tabii çok çeşitli alanlara, Kastamonu'da da var, çok çeşitli yerlerde ormanlarımız var. Bunların sanayiye girdilerini düşünmeliyiz. Mesela levha sektöründe çok önemli girdi veriyor. Mobilyadan inşaata kadar birçok alanda girdi veriyor bu ormancılık. Buradan mesela biz acaba ne kaybettik diye hesaplamak için bu tam ortaya çıksın hasar. Ondan sonra yavaş yavaş girdi çıktı analiziyle bir şeyler hesaplamaya başlayabiliriz. Tabii burada her şeyi biz ekonomik değere indirgiyoruz. Aslında bunların dışsallığı önemli. Yani aslında bu bizim sorunumuz, dünyanın da sorunu oldu. Yani e, burada dünyanın burada e, dikkati çeken bir şey. Dünyadaki birçok ülkede tabii yangınlar oldu ama bizdeki de hakikaten bizi yaktı ve çok da yüksek derecede e, oldu bu. E, dolayısıyla bu e, sadece ekonomik değil, e, pozitif dışsallığı açısından düşünmeli. Her şeyi hesaplayamayız. E, kamusal mallardır bunlar. Fakat ekonomiye de etkisini hesaplamak için biraz daha zamana ihtiyacımız var. Özellikle sanayi girdilerinde, dediğim gibi levha sektöründe, e, mobilya sektöründe çok büyük etki. Tarıma etkisi var, hayvancılığa etkisi var. Onlar da acaba e, tabii ki can yakıyor. E, fiyatları burada burada sektörlerde e, artıracak. Zaten fiyatlar yerinde durmuyordu. E, bir de üstüne bu geldi. Yani e, üretici fiyatlarında e, etkisi olacaktır. Özellikle mobilya sektöründe de etkisi olacağını düşünüyorum ben.
Evet, Sayın, Sayın Özcan demin çöküş diye nitelendirdi.
İnşaat sektöründe.
Gidişatı gerçekten bir çöküş. Fiyatlar artmak zorunda kalacak, sektörleri etkileyecek. Neyse ki iş dünyasından ciddi bir yardım var şu anda. Belki global yardım da gelir. Avrupa Birliği'nden geldi diyorsunuz. Ee, zaten bütün dünya farkında buradaki yangınların, belki oradan da yardım gelmek zorunda kalacak.
E tabii tabii yani bu yardımlaşmayla, dayanışmayla olacak bir şey. E, biz gerçi yani elimizdeki kaynakları da tam e, galiba koordine edemedik, seferber edemedik. E, burada bir bilgi kirliliği var ama gördüğümüz o ki Türk Hava Kurumu gibi Çok önemli bir kurumumuz. Atatürk'ün kurduğu kurum burada tam işlevine kavuşamadı maalesef. Yani orada hem pilot pilotumuz da var, bizim eğitim görmüş insanlarımız da var. O uçaklarımız biraz eskiymiş ama bunlar işte bir, bir kısmı e, revize edilerekten devreye sokulabilirmiş. E, bunları biz yeterince demek hazırlanmamışız. Mesela e, bugün sabah öğrendim, orman mühendisi profesörü arkadaşımız var. E, orman yangını işçisi diye bir işçi statüsü var. Onu da daha on altı Temmuz'da almışız. Halbuki Mayıs'ta yapılacak işler bunlar. Ya bu konularda biraz gecikme var, koordinasyonsuzluk var. Herkes birbirine topu atıyor. Belediye oraya atıyor, onlar belediye atıyorlar. Yani böyle olmaz bu işler. Yani hızla bir koordinasyon olması gerekiyor ve devletin bu konuda tek bir merkez olarak bunu çözmesi, çözmek için çaba sarf etmesi gerekiyor. Çünkü burada devlet demek kamusal anlayış demek. Burada sadece özel sektörün veya işte halkın e, şeyine, çabasına bırakılacak bir konu değil bu. Onları tabii takdir edilebilir, edilir. Buradaki kayıplarımızı önemsemiyorum, önemsiyorum hakikaten. Çok önemli kayıplarımız oldu. Bu insanlar e, cansiperhane çalıştılar. Fakat e, görülüyor ki yani sadece e, halkın e, dayanışma göstererek çözeceği bir şey değil bu. Bilim ve teknoloji e, araçları devletin ve kamusal anlayışın devreye sokarak bunu çözeceği bir konu bu.
Evet, dört nola geliyorum diyordu aslında iklim krizi. Biz en büyük aslında sorunuyla karşılaştık, orman yangınları. Belki başka sorunlarla da karşılaşacağız. Sel.
Daha önce sel oldu biliyorsunuz.
Evet, seller de belki devam edecek. Öngörüyor musunuz hocam bu tarz riskleri önümüzdeki dönemde? Dünya bu konuda değişiyor çünkü.
Ya, yani çok hızlı geldi hakikaten. Biz Avustralya'da gördüğümüz yangınlar, Amerika'da gördüğümüz yangınlar bizi irkiltmişti. Burada özellikle hayvanlar da mesela bizi etkiliyordu oradaki. E, burada önemli bir dayanışma sergileniyor dünyada. Tabii şimdi e, küreselleşme, sosyal medya burada çok etkili. E, bunların devam edeceği e, görülüyor. Yani e, buradan kaçış yok. Bunu veri olarak kabul edip e, bu mesela orman yangınlarının daha fazla artacağını artık hesaplamalarımızda kabul edip ona göre önlem almamız lazım. Mesela e, başka yerlerde kullanacağımız uçakları buraya aktarmamız gerekiyor. Bu kadar basit.
Evet.
Bu, bu kaynakları fırsat maliyetine göre değerlendirmemiz gerekiyor. Kapitalizm bunu söyler hep teorilerinde de. Yani başka yerlerde uçaklar gezeceğine burada gezecek. Yani bu iş böyle yani. Başka türlü biz bu işi çözemeyiz. Görünen o. Çünkü o bayırlara çıkamıyor o arazözler. Ee, yani yayınlar yapılıyor, görüyoruz. Orada uçakla, helikopterle halledeceğimiz işler var. Onlar da elimizdeki kaynakların dağılımını değiştireceğiz ve bunu hızla yapacağız. Başka çare yok. Yani bu orman yangınları bitmeyecek, seller bitmeyecek. E, bunları tabii düzeyleri belki kışa doğru değişecek. Ama bunları bizim çözmek için bir an önce seferber olmamız gerekiyor. Kaynaklarımızı gözden geçirip kamusal bir planlamayla bu işin üstesinden gelmeye çalışmak lazım.
Evet, deprem, deprem, sel, diğer enerjiyle ilgili diğer konular.
Yapacak şey bu. Bir de deprem var, doğru.
Bu tabii ki enerji sektörünün çok fazla içine giriyor. Eminim Türkiye'de oldukça fazla bilim, bilim insanına sahiptir bu konunun üzerinde çalışacak. İnşallah hükümet içerisinde de gör, görürüz bu tarz çalışmaları.
Tabii şimdi Orman Orman Genel Müdürlüğü de çok eski köklü bir kurum. Yani kendi hakkını yemeyelim. O da çok önemli bir kurum. Ama o kurumun da demek ki işleyişindeki problemleri çözmemiz gerekiyor. Yani bizim Orman Genel Müdürlüğü çok önemlidir. Orman ormancılığa bakışımız bu tarihseldir yani. Bu bilinen bir şey. O, o raporlarını yeni okudum. Ee, Bunları tekrardan gözden yirmi iki milyon hektar böyle yönetilmez. Yani daha iyi yönetmemiz gerekiyor bizim bunu. Bir yönetim krizi var burada biraz da.
Evet. Diğer ormanlar da göz bebeğimiz gibi korunurken artık yeni fidanlarda bir şekilde yeşerilmeye devam edilmeli. Turizm Bakanlığı'na devredildi son araziler. Bu sizce bir yapısallaşma sorunu yaratır mı?
Şimdi Turizm Bakanı'nın açıklamasını dinledim. Ee, kesinlikle burada yapı, yapılmayacak diyor. Bu açıklama çok önemliydi. Bunu bir yere kaydedelim e, ve e, bekleyelim. Hemen bir yasa çıkması gerekiyor bu konuda. Yanan e, yerlerde, yani orman alanlarının yapılaşmaya açılmasının yasaklanması gerekiyor. Bunu bir kanuna bağlamak gerekiyor. Yani sözler üzerinden gitmemek gerekiyor. Çünkü biz kanun devletindeysek bunu bu şekilde bağlamak gerekiyor. Bu tür öneriler geldi, yerindedir. Bir an önce e, orman yangınlarından sonra onların tekrar ağaçlandırılması ve yapılaşmaya açılmaması yönünde bir kanun çıkarılması gerekiyor. Milletvekillerinin bu teklifi vereceğini düşünüyorum ben. E, bunun bir an önce yapılması lazım. Çünkü bu bizim bizim servetimiz. Yani bunun üzerinden biz ekonomik değer de üretiyoruz. Bunun üzerinden oksijen üretiyoruz ve küresel ısınma var. E, burada başka türlü düşünülemez zaten. Burada yapılaşmaya açıldığı zaman geçmişte çok kötü örnekler var hakikaten. Güvercinlik'teki e, o koyu ben de gördüm. Oyulmuştu o koy. Öyle ormanın içine yerleştirilmişti. Şimdi orman yangınından etkilendi. Yani orası aslında onun yeri değildi o otelin. Yani ismi lazım değil. Yani o açıdan biz bunu yapılaşmaya açmamamız gerekiyor. Zaten artık turizmde yeşil alanlara doğru kaydı farkındaysanız. Sadece deniz turizmi yok ki. Yani e, burada Araplar da bizim yeşil alanlara geliyorlar.
Tabii.
Bunu değerlendirdiğimizde yeşil alanları da e, turizme açabiliriz. Tabii belli düzenlemeler yaparak. E, a, yani bu da turizmse amaç. Yeşil alanları e, da değerlendirebiliriz. Yani bu şey yok. E, burada beis yok.
Tabii o da turizmin içerisinde gerçekten doğa en büyük zaten turizm aracı. Ve tabii ki burada şöyle bir durum var. Siz dediniz ki oralar kullanılmayacak. Turizm Bakanlığı'ndan kesin buna yönelik zaten bir açıklama geldi. Ancak Türkiye'nin yapılaşma sorununu da bir şekilde çözmesi gerekiyor herhalde, değil mi?
E şimdi tabii o ben bakanın açıklamasını söylüyorum. Bakanın kendisi de turizmci şirketi var. Yapmayacağız dedi. Yani o söz bir yere kayıtlara geçti bir söz, ama bunun kanuna bağlanması lazım. Yapılaşma e, tabii ki burada önemli uzmanlarımız var. Depreme yakın olmayan, böyle yoğun İstanbul gibi yoğunluk alanlarda e, yapılaşma yapmak lazım. Yani depreme yakın olmayan yerlerde, özellikle deprem sorunu olan yerde sanayi mesela burada barındırmamak gerekiyor. Sanayi özellikle iç kesimlere doğru, depremin daha az görüleceği o Kuzey Anadolu fay hattının aşağısına, e, mesela konutlaşmaya doğru ya bir uzun zamandan beri bu kutuplaşmaya karşıyız. İstanbul'un tek merkezde bu kadar çok dünya, Türkiye'nin dörtte bir milli gelir üreten, beşte bir milli gelir üreten bir aşamaya gelmesi e, çok yanlış. Yani burada e, bu, bu tür e, yapılaşmanın getireceği sorunları biz çok daha fazla yaşarız. Burada demek ki Türkiye coğrafyası çok büyük, Avrupa'nın en büyük toprağıdır burası.
yedi yüz bin kilometrenin üzerinde, kilometre karenin üzerinde. E, burada bize en yakın ülke sanıyorum Fransa, e, Avrupa'da onun beş yüz bin kilometre kare. Yani sonuçta biz bu alanı niye böyle iyi değerlendiremiyoruz? Bu da iktisadi bir konudur. Burada şehirleşmemizi de tekrar gözden, Şehirleşme Bakanlığı'nın bunları tekrar değerlendirmesi gerekir ve bugünden itibaren bu özellikle şehirleşmede de tekrardan biz buna, bunu yapılaşmada da görmeliyiz. Burada tabii iş sorunu var. İş sorunu da ona göre planlamalıyız ve Devlet Planlama Teşkilatı'nın tekrardan devreye girmesi gerekir. Onun tekrar kurulması gerekir. Yani burada bu krizde bu anıldı, ben de anayım bu programda. Planlama yapmadan bu işlerin içinden çıkamayız. Mümkün değil. Kimse tek başına bir şey halledemez. Kafa kafaya vereceğiz, planlama yapacağız, raporlar sunacağız, o raporları tartışacağız ve bunun üzerinden yapılaşmaya, bunun üzerinden yeni üretim araçlarını ve ormancılığı yönetmeye başlayacağız. Başka türlü çözüm göremiyorum ben yani. Tek çözüm bu.
Evet, belki de hükümetin çoktan bir kriz masası oluşturması gerekirdi bununla ilgili.
Doğru söylüyorsun. Çünkü altı yedi katlık bir orman yangını e, hakikaten bir kriz masası oluşturmaya gerektiriyor.
Bir
Hala ortada yok galiba kriz masası. Yani açıklamalar var ama evet, bu çok önemli bir konu.
yok.
Doğru söylüyorsunuz.
Yok. Çünkü güven yaratması açısından önemli. Ee, Sayın Şişman, bugün bir de e, yayınımızın sonuna geldiğim için söylüyorum. Aslında sizin de bu konuyu konuşacak çok zaman olmalı. P M I verisi açıklandı, satın alma yöneticileri endeksi açıklandı Temmuz ayı için. Temmuz ayı için herhalde uyumlu değil mi? Kapasite kullanımı verisiyle, diğer verilerle satın alma yöneticileri endeksi uyumlu olarak açıklandı. elli dört seviyesinde açıklandı.
Şimdi siz orada elli altı bir rakamı da ettiniz orada. Haklısınız. Ona baktım ben, gözden kaçmış. iki bin yirmi yılının e, Ağustos ayında da bir elli altıya çıkmış. Ama e, dört beş ayda bir tekrarlanan durumlarla bu ellinin altına da düşebiliyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi biz Ocak ayında ellinin üstünde elli dördü görmüşüz.
Doğru.
E, şimdi tekrar elli dördü görmüşüz. E, fakat arada boşluklar, yani bu bir çevrimsel dört beş aylık bir çevrimsel e, şey düzen sergiliyor. Bir çıkış eğilimi var. Bunun da özellikle e, ihracat e, siparişlerinden kaynaklandığını, dünyada aşılama or, e, düzeyleri yükseldikçe herkes tabii ikinci aşısını, hatta on iki yaşın altına da aşıyı e, yapmaya başladılar Batı'da. E, o zaman ne oluyor? İster istemez siparişler, Türkiye'nin mallarına olan talep artıyor. Bizim mallarımız ucuz geliyor. E, döviz kurumuz yüksek. Yani reel kur düşük şu anda. elli dokuzda galiba en son reel kur. Bizim mallarımız ucuz geldikçe Avrupa kaynaklı olmasa bile Avrupa dışında kaynaklı bir talep gözlüyoruz. Burada ihracattan kaynaklanan bir küresel yönelim endeksindeki iyileşme bizi yukarı doğru üretimde çekiyor.
İyileşme oldu.
Burada tabii üreticilerde şöyle bir tedirginlik gördüm ben. Yani raporlardan izlediğim. Özellikle ara mallarındaki E, fiyat artışlarına karşı önlem almak istiyorlar. Kışa hazırlık var. Yani burada çok fazla yatırım talebi değil de ara malları stokunu artırma, oradaki fiyat artışlarına karşı korunma eğilimiyle e, yönelim endekslerinde bir iyileşme ve o, oradan P M I'lerin arttığını görüyorum. Yani benim gözlemim o. E, yanlışsa tartışabiliriz arkadaşlarla, saç arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet.
Gördüğüm budur yani.
Evet.
Ve birbirini destekliyor.
Bakalım. Evet Sayın Hocam.
E, P M I, pardon, pardon.
Sonuna geldik programımızın ama son bir dakika, son bir dakikamız kaldı.
O zaman fazla konuşmayayım.
Bir, bir cümlenizi alabileceğim sizin.
O zaman şöyle söyleyeyim, fazla uzatmayayım. Yani dediğiniz gibi P M I, küresel yönelim endeksi ve, ve kapasite kullanım oranı birbirini destekliyor. Fakat bunun uzun süreli olup olmadığını Eylül'den itibaren görebileceğiz.
Tabii tabii.
Yani Eylül, Ekim'de görebileceğiz. Başka türlü anlayamayız bunu.
Önemli olan devam etmesi. Biliyorsunuz hep istikrarı konuşuyoruz.
Devam etmesi, süreklilik.
Buradaki istikrar önemli. Önemli olan büyümenin istikrarlı olması. Sürekli bir, bir düşük büyüme, bir yüksek büyüme değil de bir süreklilik önemli büyümede.
Doğru.
Sayın Şişman, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarınızdan dolayı. Umarız stüdyomuzda da sizi ağırlayabiliriz.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomi bilgilerinizden yararlanırız.
Umarım sağlıkla tabii.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağlıkla. İnşallah.